Gebelik döneminde ortalama olarak on bir ile on altı kilo arasında kilo alımını önermekteyiz. Bu ideal kilodaki hastalarımız için. Eğer anne adayımız daha düşük bir kilo ile başlamışsa daha yüksek kiloları almasını kabul edebilirken daha yüksek bir kilo ile başlayan anne adayımıza daha az kilo almasını önermekteyiz. Anne adayının bu hedeflediğimiz kiloda kalabilmesi için ilk üç ayda ayda yarım ile bir kilo kadar, ikinci altı aylık dönemde ise ayda bir bir buçuk kilo kadar kilo almasını önermekteyiz. Gebenin kilolu başlaması gebeliğe veya gebelikte aşırı kilo alması pek çok sağlık sorunu da beraberinde getirmektedir. En sık ve en bizim için sorun yaratacak olanlar gebelikte hipertansiyon, gebelikte şeker hastalığı gibi problemlerin kilo ile beraber artmasıdır. Ayrıca bu dönemde aşırı kilo alan annelerde yorgunluk, halsizlik, varisler, bel ve sırt ağrıları gibi problemler daha çok görülmektedir. Tüm gebelik komplikasyonları aşırı kilo ile beraber artmaktadır. Aşırı kilo alınması her iki doğum şeklini de zorlaştırmaktadır. Ayrıca doğum sonrasında yara enfeksiyonu, yara açılması gibi problemler aşırı kilo ile beraber daha sık görülmektedir. Anne adaylarının en çok düştükleri yanlışlık çevrenin de baskısıyla iki canlı olmaları fikridir. Bu nedenle aşırı beslenmeye yönelebilmektedirler. Halbuki direkt alınan annenin aldığı her kilo bebeğe geçmemektedir. Önemli olan annenin beslenmesinde tüm besin gruplarından düzenli ve yeterli olarak almasıdır.